Zam yapılması lazım olduğunu ben buradan söyledim. Yani şeyi kalmasın Arda kardeşlerin, üzerimizde yük kalmasın.
Peki.
Babasının hatırı var.
Maçı seyrederken bu arada bir kez daha özür dileyelim.
Çok büyük kaleciydi.
Şeyle ilgili el alakası yok.
Evet.
Şimdi gördüm ben de pozisyonda arkadaşlar atmışlar sağ olsunlar.
Offside vermiş.
Programa hazırlanırken maçı sessizde izlememek lazım tabii. Bu bize bir şey olsun, ders olsun. Sessizde izlemeyelim maçı.
Ama dediğin gibi Okan Hoca'nın o ısrarla el el bizi de yanılttı.
Okan Hoca çok fazla el diye itiraz edince ve biz de iptal olunca hiç bakmadık oraya.
Yasin'e çok teşekkür ediyoruz bu arada, Yasin kardeşime.
Buradan da özür dilerim. Elle değil offside. Bu arada pozisyon offside'mış.
Evet, Yasin yolladı bir.
Evet, çizgiyi
Hakemi tebrik ediyorum. O sözleri de geri alıyorum.
<laughs> geri alıyorum diyor.
Hakemi de şimdi offside çizgisi de gelmiş. Onu anlattık.
Evet.
Tamamdır.
Maçla ilgili var mı başka?
Uyaranlara çok teşekkürler.
Berkan Stoper, maçla ilgili var mı başka dipnotunuz veya şunu gördüm, bunu gördüm diye?
Ya yani Galatasaray'ın buradan kazanması ve Vinicius'un gol atması çok değerliydi Galatasaray için.
Efe'yi çok, Akman'ı çok fazla hani öven paylaşım görüyorum.
Evet, Efe Akman, Ayhan Akman, Hamza Akman <laughs> ailece.
Evet.
Ali Akman bir de var tabii. Efe çok genç, daha daha iyi olacak. Fiziksel olarak henüz tam yeterli değil ama üstten aşağı yetenek olduğu belli.
Hı.
Yolu açık olsun.
Sol bek hamlesi yapacak Galatasaray anladığım kadarıyla. Tabii Avrupa listesi geçti ama birkaç gündür zaten ismi geçiyor. Derrick Köhn'ün Hannover'de oynayan sol bek. Hollanda'daydı daha önce, William'deydi. Yani farklı takımlarla da adı anılıyor ama yani görüntülerini izlediğin zaman henüz yapmadım.
Yaptın mı analiz? Tamam.
En son Joe Worrell'da yok Meunier geldi ya Trabzonspor'a.
Tamam, hayırlı olsun.
Trabzonspor'un transferini de es geçmek istemedim. Joe Worrell, Thomas Meunier.
Nasıl Meunier? Beğendin mi? İyi mi?
Ya Meunier yıllarca üst düzey oynamış bir sağ bekten
Yani büyük oyuncu ya.
Beğendim mi?
bahsediyoruz Saint Germain'de, Dortmund'da.
Şu an ne durumda yani?
Son 2 yıldır sakatlık sıkıntıları var.
Önemli olan o.
Ama Aralık ayında geri döndü mesela o. Aralık ayında geri döndü. Oynamaya başladı. Eksikler de var Dortmund'da. Oynattılar. 7-8 maç oynadı. Aralık ayından beri oynuyor zaten.
Kalite bir oyuncu, kaliteli bir oyuncu.
Ya tabii ama sakatlık sıkıntıları var.
Ama yani o yaşta ben doğru transfer mi bilmiyorum.
Onu söyleyelim.
Neyse.
Ama Galatasaray'ın sol beke ihtiyacı var Barış abi. O anlamda söylüyorum.
Yok, Galatasaray sol bek, şimdi Galatasaray sol bek alacak.
Şimdi belli yani almak zorundasın oraya. Hı hı.
Hatta şöyle söyleyeyim. Kazımcan'la ilgili bazı gelişmeler var.
Nedir?
Kazımcan'la ilgili bazı gelişmeler var. Şu, Kazımcan Antep'e gitti gidiyor. Yani kiralık tabii. Ondan sonra Antep'e gidiyor. Bunu bugüne kadar bekletilme sebebi de senin dediğin sol bek meselesi.
Alınmazsa gönderilmeyecek mi?
Yani şu anda Kazımcan hatta yani mesela sağlık kontrolüne az daha gidiyordu. Hani her şey hazırdı. Şimdi benim aldığım duyum Şumudica Okan Hoca ile görüşmüş.
Hı.
Okan Hoca da bir sol bek üzerinde duruyoruz. Bitirmek üzereyiz. Yani bittiği anda Kazımcan hani size gelebilir gibi Bir olay olmuş. O yüzden hani Galatasaray bir sol bek alıyor, haklısın. İşte bir oyuncu şimdi diyorlar.
İşte Derrick Köhn diyorlar da zaten alması lazım.
Derrick Köhn.
Şimdi oraya Berkan oynattın, Barış Alper'i oynatıyorsun. İşte Berkan bugün gerçi stoperde oynadı ama istisnai bir durum. Sonuçta devamlı oynayacak bir oyuncuya ihtiyacım var. Avrupa listesinden önce yetiştirselerdi Galatasaray için daha iyi olacaktı. Ama uzun süre Rıdvan ismi gündemdeydi. Orada işin mali kısmı anladığım kadarıyla değil mi Fırat? Sen bahsetmiştin onu.
Evet.
Kulübün talepleri.
Hı.
Bir de Rıdvan'la ilgili Avrupa'da devam etmek istiyor diye de birkaç haber duydum ben.
En başından beri onu istiyor.
Parada problem var ama.
Ama Avrupa Şampiyonası biraz gel gitti.
Parada problem var.
Parada problem var. Parada.
Hep Avrupa Şampiyonası gel gitti bırakıyor şu an oyuncuları. Oynamak istedikleri için Avrupa Şampiyonası'nda mutlaka kulüplerinde de oynamak istiyorlar. Şu andaki mevzu bu. Transferleri biraz da böyle okumakta fayda var aslında.
Ben o işin o yönünü de algılayamıyorum. Yani oynayacaksan git kulübünde oyna. Yani buralar garanti yerler mi bilmiyorum ki hani. Yani bilemedim yani o öyle
Bazen forma garantisi istiyorsun ya hani transfer olmadan önce.
o ben kolay değil o işler yani. Rıdvan tamam geldi de illa oynayacak diye bir şey yok yani.
Değil tabii. Öyle. Değil yani bir şekilde götürebilirsin ama ihtiyacın var.
Şimdi Çağlar geldi Fenerbahçe'ye. İlk maçına çıktı. Çok da iyi oynadı bana göre. Sağlam yani. Baktığın zaman kapı gibi stoper. Ama şimdi bak yani mesela bakıyorsun şimdi Bonucci var. Becao iyileşse diyelim.
Hı.
Çiku var. Serdar var. Yani hani kesin ben geldim oynayacağım mıdır yani? Onun için yani bilemiyorum. Galatasaray'ın ben Rıdvan transferinde paraya takıldığını düşünüyorum. Levent transferinde de Şota'ya takıldı.
Ya aslında yerli istiyorlardı.
Yani
Yerli, oraya bir yerli transfer yapmak istiyorlardı <clears throat> sol beki.
işte yerli oyuncu almak istiyordu. Levent konusunda Karagümrük'te görüşmeler son ana gelmişti. Para artı kiralık takas. Yani Sayın Süleyman Hurma da Galatasaray'la görüştü. İş bitiyordu ama Şota bu transfere çok karşı çıktı. Daha doğrusu hani şimdi böyledir yani büyük takımlarda şimdi kadro rahat. 25-30 oyuncu var. İstediğin o rahatlık var ama diğer takımlarımızda öyle değil ki. Şimdi sen Levent'i aldın oradan. O an <laughs> ya nasıl yapacak?
Oraya transfer yapması lazım o zaman.
Yabancısı dolu, yerli kim? Yani o anda hoca biraz
Gönderirseniz problem yaşarım olmaz demiş.
yani evet şu anda olmaz demiş. Sezon sonunda ama sezon sonunda da <clears throat> Levent'e gerçekten çok iyi bir oyuncu. Yani çok takım talip olur.
O yüzden yani Galatasaray şimdi
Ya bu arada Halil Dervişoğlu'na öyle mesajlar geliyor ki Fırat, onu soracağım birazdan sana. Acayip mesajlar geliyor Halil'le ilgili.
Tepki.
İnanılmaz.
Evet.
Halil'le ilgili.
Evet.
Halil Dervişoğlu.
Evet.
Ne oldu?
İyi değildi bugün.
Yani çok reaksiyon var.
Ha bugün
Halil'den beklenti ve olan arasındaki fark.
Şimdi şöyle bir durum var.
Şimdi bu adam santrafor, oyuncu santrafor değil. Yani yardımcı forvet abi. İlk önce onu bir çözelim yani.
Fırat anlatsın, Fırat anlatsın. Ben Halil'in sorununu anlatacağım.
Ya 2 sezon önce, 3 sezon önce burada konuştuğumuzda Türkiye bir forvet kazanıyor demiştik. Ümit Milli Maç'ta özellikle attığı goller, becerisi, çalım atma yeteneği, adam geçme yeteneği ve hatta burada konuşmuş şey gibi, Romario gibi garip garip goller atıyor falan demiştik. Yani çok büyük bir oyuncu geliyor olabilir demiştik. Tabii o devamlı, ya büyük takımlarda hep dediğim şey var. Yani bu tip oyuncuların bir kere özellikle gençken yedek kalma hikayesi bunları olumsuz yönde etkiliyor birçoğunu. Bazı oyuncu yedek kaldığı zaman öfkelenir, sinirlenir ve daha da fazla asılır işe. Bazı oyuncu morali bozulur, canı sıkılır, düşer. Bunları çok, çok yaşıyoruz, bunları çok görüyoruz. Halil'de de öyle bir problem var diye düşünüyorum ben. Gerçi Barış Ulusan daha detaylı anlatır ama çünkü benzer bir şey Rebic'te Beşiktaş yaşıyor. Yani bazı oyuncu oynamadığı zaman, ikinci plana düştüğü zaman ki tabii ki Icardi gibi bir oyuncu varken zaten ikinci plana ki yani Icardi bakan bu. Tabii ki sen üçüncü forvet zaten ama planlamada öyle alınmışsın. Burada işte hikaye şu aslında. Halil'e şans 5 dakika geldiğinde büyük takımdaysan o 5 dakikada bir şey yapacaksın. Bu böyle. Bu hayatın, bizim ülkemizin gerçeği. Yani Galatasaray'da da bu arada özellikle Icardi ara ara böyle bir sakatlıklar olduğu için çok da fena olmayan sürelerde buldu yani. Fena olmayan şeyler buldu. Yani orada taraftar şunu bekler. Şimdi burada Icardi yok. Bakan bu gitti. Yeni bir oyuncu geldi. Halil sahada Galatasaray forması giyiyor. Milli oyuncu. İnsanlar rakip Bandırmaspor'u küçümsemek için demiyorum ama neticede burada insanlar olumlu futbol, pozitif futbol istiyor artık.
Doğru.
Ve işte o yüzden Semih Beşiktaş'ta yürüdü çok erken. O yüzden Arda. Yani abi bak, büyük takımdaysan topu aldın, 11'desin veya son 15 dakika sahadasın. Orada yapabildiğini yapacaksın. Bu evet bu oyuncu bir türlü ama hiç, ben sana söyleyeyim mi?
Karar verme sıkıntısı var oyuncuda. Böyle bakıyor, ne yapacağına şaşırıyor. Pas mı vereyim, şut mu atayım? Orada topu kaybediyor. Sonra reaksiyon alıyor.
Hiç de böyle bir oyuncu değildi. Yani 2 sezon önce hiç de böyle bir oyuncu değildi. Ama gerçekten bu arada ben taraftar niye ya isyan etmeyin ya, bekleyin, sabırlı olun falan demeyeceğim. Çünkü gerçekten hiç iç açıcı bir performans yok. Çok fazla top kaybı yapıyor. Dediğin gibi şut tercihlerinde problemler var. Biraz konsantrasyonu bence dağılmış vaziyette. Ama büyük takım oyuncusu olmak istiyorsan sonsuz konsantrasyonla kalacaksın yani.
Doğru.
Bu böyle.
Halil'le ilgili söyleyeceklerim vardı.
Şimdi Halil benim şöyle söyleyeyim, hani yeğenim gibi.
Hı.
Hani bütün ailesi ile çok yakınım. Babası, amcası, eski Mutlu Dervişoğlu, eski Erzurumsporlu, Adana Sporlu, Yozgat Sporlu futbolcu. Çok sevdiğim kardeşimdir. Babası da sevdiğimiz abimizdir. Şimdi Halil'deki sıkıntı şu. Yani birinci sıkıntısı bir kere motivasyon problemi var. İkincisi, şimdi sporcu kardeşlerimizin tercihleri kendilerini bazen bu durumlara iter. Şimdi Halil ilk Galatasaray'a geldi Türkiye'de. Sonra gitti, tekrar bir daha gelme durumu vardı. Babasıyla konuştuğumuzda Galatasaray mı Fenerbahçe mi diye